Gündem Suriye'nin kuzeyindeki P K K unsurlarına kara harekatı. Türkiye'den konuyla ilgili üst üste açıklamalar geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan pazartesi hükümet toplantısından sonra yaptığı açıklamada, ülkemizin sınırlarını otuz kilometre derinliğinde bir güvenlik şeridiyle koruma altına alma kararımız, yaşadığımız her hadiseyle biraz daha güçlenmektedir dedi. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da, Suriye'ye kara harekatı ile ilgili farklı şekilde operasyonlar yapılabilir. Yarın, haftaya veya her an olabilir diye konuştu. P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin başındaki Ferhat Abdi Şahin yani Mazlum Abdi ise Türkiye'nin hazırlıklarını ciddiye aldıklarını, her an bir harekat beklediklerini belirtiyor. İran ve Rusya, yapmasanız iyi olur. Gidişatı anlayabilmek için bu operasyon ile ilgili Suriye'de kuvvet bulunduran ülkelerin yaklaşımlarına bakalım. Öncelikle Türkiye'nin Astana'daki ortaklarından başlayalım. Rusya ve İran, resmi açıklamalarında Türkiye'nin sınırlarındaki güvenlik kaygılarını giderme hakkına sahip olduğunu vurguluyor ancak kara harekatı yapmasanız daha iyi olur diye yorumlanabilecek şekilde bir kara harekatına itiraz ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ise, kara harekatına daha doğrusu, Türkiye'nin P K K, Y P G'ye her türden operasyonuna cepheden karşı çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeden sorumlu CENTCOM sözcüsü Türkiye'nin Pençe Kılıç Harekatı ile ilgili yazılı açıklama yayınladı. Sözcü Albay Joe Buccino, Türkiye'nin operasyonlarının IŞİD'in yeniden ortaya çıkmasına hizmet ettiğini ileri sürdü. Buccino Washington Post'tan David Ignatius'a yaptığı açıklamada ise, Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin bulunduğu yerin yüz otuz metre yakınındaki bir bölgenin de Türkiye tarafından hedef alındığını belirtti. CENTCOM sözcüsü, Türkiye'nin düzenlediği hava operasyonlarının bölgedeki Amerikalı askeri personele yönelik bir tehdit oluşturduğunu kaydetti. Pentagon ve Beyaz Saray basın sözcüleri de, Türkiye'nin saldırılarının Amerikan personelinin güvenliğini doğrudan tehdit ettiğini vurgulayan açıklamalar yaptılar. Diğer yandan harekat devam ederken, yirmi üç Kasım'da Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'i telefonla aradığı ve Amerikan askerinin güvenliği konusunu görüştüğü basına yansıdı. Meselenin özü. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin harekatını önlemeye çalışırken, Rusya ve İran'ın, önceki harekatlarda da olduğu gibi Türkiye'ye bu işi Suriye ile çözün önerisini getirdiği görülüyor. Fakat öncekilerden daha farklı olarak bu kez yeni bir durum var. Türkiye henüz diplomatik düzeyde olmasa da istihbarat örgütleri aracılığıyla doğrudan görüşmeler yürütüyor. Ayrıntıları bilmiyoruz fakat bildiğimiz şu, bu görüşmelerin gündeminde birinci sırada P K K, Y P G'nin Suriye'nin toprakları üzerindeki Amerika Birleşik Devletleri destekli işgalini sona erdirmenin yol ve yöntemleri aranıyor.
Bu konuda iki ülke de nesnel olarak aynı noktada. Meselenin özü, bunu öznel düzleme taşımak, yani iki ülke arasında bu nesnel konumlanışa uygun olarak işbirliği yapmak. Bu işbirliği kilitleri açacak anahtardır. Bu işbirliğinin yapılması durumunda Rusya ve İran da destekleyecektir. Çünkü bazı çevrelerin iddia ettiğinin aksine bu durum, İran ve Rusya'nın da çıkarınadır. Türkiye ile Suriye işbirliği, Amerika Birleşik Devletleri'nin mevzi kaybetmesini sağlayacak, hatta ikinci İsrail projesini tarihe gömecek yolu açacaktır.